Avrupa bir kıta olarak adlandırılsa da coğrafi bir tanımdan fazlasıdır. Yani koskoca bir kültürdür. Antik Yunan'dan başlayarak bugüne kadar dünyada yaşanan tüm değişimlerin ve gelişimlerin merkezidir. Günümüz dünyasının temelini atan Rönesans, Fransız devrimi ve sanayi devrimi bu topraklardan çıkmıştır. Öteden beri büyük krallıklara ve büyük imparatorluklara ev sahipliği yapan bu yaşlı kıtada bugün 64 ülke var. Kablosuz Dergi'nin bu videosunda bu ülkelerden bazılarının birbirleri hakkında ne düşündüğüne yakından bakacağız. Fransa Avrupa ülkelerini fikri olarak ortadan ikiye bölen bir ülke. Seveni çok seviyor, sevmeyeni de hiç sevmiyor. Fransa dünya turizminin merkezidir. En fazla ziyaret edilen ülkedir. Paris başta olmak üzere romantik şehirleri, hem yaz hem kış turizmi için elverişli oluşu, tarihi, doğası, kültürü ve yemekleri birçok turisti cezbediyor. Fransızca dilinin karizması da insanları etkileyebiliyor. Sevmeyenlerse en önemli gerekçe olarak Fransızların kibirli olduğunu söylüyor. Özellikle dışa kapalı yapıları ve İngilizce konuşmayı tercih etmemeleri onları mesafeli yapıyor. Avrupalılar İspanyolcanın bile Fransızcadan daha geçerli olduğunu ve Fransızların bu tutumunun komik olduğunu düşünüyorlar. Dil konusundaki tutumlarından da belli olduğu gibi Fransa Avrupa'nın önde gelen ülkeleri arasında en milliyetçi olanıdır. İtalya ilginç bir şekilde Avrupalıların çoğu tarafından sevilen bir ülkedir. Tüm ülke açık hava müzesi gibidir ve başınızı çevirdiğiniz her yerde önemli bir tarihi eser görebilirsiniz. Bu yüzden Fransa gibi önemli bir turist noktasıdır. Aynı zamanda modern Avrupa kültürünün doğduğu başlıca yerlerden biridir. Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı seçmesiyle birlikte tüm Avrupa'nın inanç yapısı şekillenmiştir. Avrupalılar İtalyanları en şık topluluk olarak görür. İtalyanlar diğerlerine göre daha konuşkan ve arkadaş canlısıdır. Bazı Avrupalılarsa İtalyanların kendilerini önemli sandıklarını ama pek de öyle olmadıklarını düşünüyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana İtalya'da 50'ye yakın hükümet değişikliği oldu. Bu yüzden özellikle Kuzey Avrupalılar onların kararsız ve tembel olduğunu düşünüyor. İtalyan erkeklerinin annelerine olan düşkünlüğü ise Avrupalıları en çok şaşırtan özelliklerden biridir. Avrupalılar Hollandalıların sosyal düzeninin ve ekonomisinin takdir edici düzeyde olduğunu söylüyorlar. Biraz da Almanya'ya benzediğini düşünüyorlar. Ama Hollandalılar Almanlara benzetilmekten pek hoşlanmazlar. Ülkenin liberal yapısından dolayı vatandaşları da dışarıya oldukça açıklar. Ülkede Almanca ve İngilizce konuşan çok sayıda insan var. Bu da Hollandalılarla iletişimi kolaylaştırıyor. Avrupalılar Hollandalıların içten ve samimi olduğunu düşünüyorlar. Ülke liberal yapısı nedeniyle herkes için aynı temel hakları sağlıyor. Hollanda'da herkes kendisini kolayca ifade edebilir. Fakat son zamanlarda Avrupa'da yükselen ırkçı dalga Hollanda'yı da yavaş yavaş etkisi altına alıyor.
Alicante, Malaga, Kanarya Adaları ve tabii ki Ibiza gibi bölgeleri nedeniyle İspanya Avrupa'da yaz tatilinin merkezidir. Bu sebepten dolayı birçok Avrupalı İspanya'ya karşı pozitif düşüncelere sahiptir. Ama ilginçtir, İspanyollarsa bu konuda oldukça paranoyaklar. Herkesin onlardan nefret ettiğini ve alay konusu olup küçümsendiklerini düşünüyorlar. Yalnız İspanyollar diğer ülkelere karşı düşmanca bir tavır içinde değiller. İspanya kendi içinde Katalan ve Basklı gibi birbirinden farklı topluluklar barındırır. Bu yüzden karmaşık bir ülkedir. Avrupalılar İspanyolların eğlenceyi ve hayatı seven, anlaşılması kolay ve iyi görünümlü insanlar olduğunu düşünüyorlar. Yalnız çok gürültücü olduklarından şikayetçiler. İspanya'ya giden yabancılar onların çok tehlikeli ve kuralsız araba kullandıklarını söylüyorlar. Avrupa'da trafik kazası nedeniyle ölüm oranı en yüksek ülkelerin başında. Uzun süredir ekonomik sıkıntılarla uğraşıyorlar. Avrupa Birliği içinde işsizliğin en yüksek olduğu ülkelerden biridir. Avrupa'nın gelişmiş ülkeleri arasında eğitim kalitesinin en düşük, cinsiyet eşitsizliğinin de en yüksek olduğu ülkedir. Almanya tam anlamıyla Avrupa Birliği'nin itici gücüdür. Avrupalılar Almanları en disiplinli, en kuralcı, kurallara en çok uyan millet olarak gösterir. Onlara göre bir Alman söz vermişse bu imzalanmış bir sözleşmeden bile daha güvenilirdir. Hitler'in yaptıkları Avrupalıların bilinçaltında hala duruyor ve bu da Almanların en zayıf noktasını oluşturuyor. Bu yüzden kendilerini her zaman Avrupa'ya borçlu hissediyorlar. Avrupalılar da Almanların tekrar böyle bir canavara dönüşmesi karşısında tetikteler. Hollandalılar ve Danimarkalılar Almanlardan fazla hoşlanmazlar. Batı komşuları ise genellikle saygı duyar. Doğudaki komşuları Polonya ve Çekya içinse Almanya bir idoldür. Almanlarsa Avrupalıların onları sevmediğini ama onlara saygı duyduklarını düşünüyorlar. Avrupalılar Birleşik Krallık'taki bütün ülkeleri bir olarak değerlendiriyor ve hepsine İngiliz gözüyle bakıyorlar. İngiltere için Brexit'e kadar Avrupa'da olumlu görüşler ağırlıktaydı. Aslında İngiltere'nin siyasi olarak Amerika'ya Avrupa'dan daha yakın olduğunu düşünüyorlar. Almanlar Brexit'ten önce İngilizlerin Avrupa Birliği'nin gelişimini baltaladığı fikrine sahipler. Dünyanın en iyi restoranlarının İngiltere'de olmasına rağmen İngiliz mutfağının berbat olduğu konusunda herkes hemfikir. Müzik ve mizah konusunda ise dünyanın en iyisi olduğunu kabul eden çok kişi var. İngiliz halkı ise büyük oranda kötü bir şöhrete sahiptir. Bencilliğiyle tüm dünyada nam yapmıştır. Tatile gittikleri yerlerde her gün hiçbir sınır tanımadan alkol aldıkları için binbir türlü rezilliğe imza atıyorlar. Futbol holiganları da deplasmanlara gittikleri ülkelerde mutlaka şehrin altını üstüne getiriyorlar. Tüm Avrupa İngiliz holiganlardan bıkmış durumda.
Avrupalılar Birleşik Krallık'taki gibi kuzeydeki İskandinav ülkelerinde tek bir bütün olarak görme eğilimindeler. Onlar için İskandinav ülkeleri yüksek yaşam standardına sahip, sarı saçlı ve mavi gözlü insanların yaşadığı çok saygı uyandıran ülkelerdir. Bu kuzey ülkeleri ise kendi aralarında birbirlerini farklı görüyorlar. Norveçliler, Danimarkalılar ve Finliler İsveçlilerin şapşal ve gergin olduğunu düşünüyor. Diğerleri de Norveç'i ırkçı olarak görüyor. Danimarkalılarsa hepsinden daha keskin kurallara sahip, huysuz bir millet olarak tanınıyor. Finlerse Avrupa'nın en içe kapanık toplumudur. Tarihte yaşananlardan dolayı Danimarkalılar Almanlardan, Finler de Ruslardan hoşlanmaz. Öncelikle İsviçre kendi arasında bile kültürel farklılıkları olan bir ülke. Büyük bir kısmı Almanca konuşuyor, diğer bir kısmı da Fransızca. Az da olsa İtalyanca konuşanlar da var. Almanca konuşan İsviçreliler Almanlar tarafından bile çok katı insanlar olarak kabul edilir. Sıcak veya arkadaş canlısı değiller. Patavatsızlık seviyesinde açık sözlüler. Fransızca konuşanlarsa Fransızlardan daha çok Almanlara benziyor ama daha huysuz olmalarıyla tanınıyor. İsviçre 1814'ten bugüne kadar hiçbir savaşa girmedi. 1815'te de anayasalarına tarafsızlık politikası eklediler. Avrupalılar tarafsız olması nedeniyle İsviçre'ye olumlu bakar. Avrupa Birliği ülkelerinden en çok göç alan ülkedir. Yüksek yaşam standartları herkes için cezbedici. Türkiye Avrupalılar için popüler bir turizm merkezidir. Onlara göre en Avrupalı Orta Doğu ülkesidir. Laik yapısı genellikle takdir ediliyor. Bazı Avrupalılarsa Türkiye'yi Orta Doğu yerine Güney Avrupalı bir ülke olarak nitelendiriyor. Avrupa'da Türkiye'ye karşı en büyük önyargı ise Müslüman olduğu içindir. Avrupa Birliği sınırları içinde büyük bir Türk kitlesinin olması, Türkiye'nin kıta için ayrılmaz bir bütün olmasını sağlıyor. İnsani açıdan bakınca arkadaş olarak oldukça eğlenceli ve keyifli insanlar olduğumuzu söylüyorlar. Ama iş anlamında ise güvenilmez olduğumuzu ekliyorlar. Birlikte iş yaparken verilen sözlerin genellikle tutulmaması ve ödeme günlerinin devamlı aksaması en çok şikayet ettiği noktalar. Yunanlar Avrupalılar tarafından öfkeli bir topluluk olarak gösterilir. Polonya da Avrupa Birliği'nin işçi kaynağıdır. Polonya resmi olarak birliğe katıldıktan sonra ülkeden yoğun bir göç yaşandı. Gazeteler son çıkan ışıkları söndürsün manşetini attı. Avusturya için Almanya ve Balkan karışımı bir ülke tanımı kullanılır. Belçikalılar da sivri zekalarıyla bilinir.